Vesilesiyle bir yıldır topladığımız verileri paylaşmak üzere bu basın toplantısını düzenliyoruz. Antidemokratik uygulamaların tedavisi özgür haberciliktir. Her yıl olduğu gibi yıllık basın özgürlüğü raporumuzun detaylarını üç Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü Günü'nde açıklıyoruz. Kuvvetler ayrılığının tamamen yitirilmesi, adaletsizliğin katmerlenmesi nedeniyle gazeteciler bu yılda cezaevlerinde, adliyelerde ve karakollarda geçirdi. Basın özgürlüğü yine büyük zarar gördü ve basın özgürlüğü kendisini koruyan anayasa ve basın kanunuyla birlikte çiğnendi. İşte bu yüzden her yıl olduğu gibi bu yılda raporumuz maalesef e, dolu dolu. E, biz gazeteciler her yıl olduğu gibi son bir yılda emek mücadelemizi basın ve ifade özgürlüğü mücadelemizle birlikte vermek zorunda kaldık. Bu başka hiçbir iş kolunda, başka hiçbir meslekte bizimki kadar çetin bir mücadele anlamına gelmiyor. Bir yandan insan hakları, e, insan gibi yaşayabilecek, e, yaşayabil, yaşayabilmeye yetecek bir ücret talep ederken bir yandan da özgür haber yapabilmenin peşine düştük. Her iki mücadelemizde de yine büyük güçlükler karşımızda e, oldu. Patronlar, hakimler, savcılar, polisler her iki mücadelemizde yine bize engel olmaya çalıştı. Geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yılda raporumuzda basın özgürlüğüne yönelik müdahalelere ve gazetecilerin ekonomik ve sosyal hakları, e, haklarındaki duruma odaklandık. Tek bir konuya odaklanmanın mümkün olmadığı ülke gündemi nedeniyle raporumuz demokrasi, basın özgürlüğü, sendikal haklar, gazetecilerin özgürlüğü konularına yoğunlaştı. Bir yıl boyunca hukuk birimimizin yürüttüğü izleme çalışmaları sonuçlarını sıraladık. Bir yıl içerisinde en az yirmi dokuz gazeteci cezaevine girdi. Bugün itibarıyla on sekiz gazeteci hala cezaevlerinde. Gazetecilerin hakkında üç yüz on üç soruşturma açıldı. Gazetecilere yönelik yüz yirmi üç gözaltı işlemi uygulandı. Gazeteciler doksan soruşturmada ifadeye çağrıldı. Son bir yılda elimize ulaşan verilere göre iki yüz on iki davada üç yüz on bir gazeteci yargılandı. Bu yargılamaların yüz doksan altısı e, ceza yargılaması iken on altısı tazminat talepli özel hukuk davasıdır. üç yüz gazeteci ceza davalarında, on bir gazeteci ve dört kurum ise özel hukuk davalarında hakim karşısına çıktı. Toplam yüz otuz yedi yıl yirmi üç gün hapis cezası kararı çıktı. elli yedi gazeteci beraat etti. Toplam yüz altmış bir bin dokuz yüz seksen T L adli para cezası hükmedildi. Sendika olarak bu duruşmaları takip ettik. Yargılanan meslektaşlarımıza hukuki destek verdik.
Hukuk birimimizin izleme çalışmalarında ev hapsi, e, basın ve ifade özgürlüğü için eski ama daha fazla kullanılmaya başlanan bir tehdit haline geldi. Çünkü ev hapsi kararları biz gazetecileri haberden, haber merkezinden, haberin kaynağından, haber alma hakkına hizmet ettiği toplumdan e, kopar, koparıyor. E, ev hapsi kararları gazetecilerin nefes borusunu tıkamak anlamına geliyor. Son bir yılda en az altı gazeteci hakkında konutu terk etmeme adli kontrol tedbiri uygulandı. Daha önceki raporlarımızda da yer vermiştik dezenformasyon yasasına. Çok itiraz ettik. Hem sokakta hem mecliste bu yasanın basın ve ifade özgürlüğü önündeki en büyük engellerden biri haline geleceğini çok söyledik. Ama sözümüzü dinletemedik. Gazetecileri ilgilendirmiyor, gazetecilerle ilgili değil dediler. Yasanın yürürlüğe girdiği Ekim iki bin yirmi ikiden Nisan iki bin yirmi beşe kadar en az altmış yedi gazeteci hakkında seksen beş soruşturma açıldı. Sadece bu yasa e, gerekçe gösterilerek en az on beş gazeteci gözaltına alındı, dört gazeteci ise tutuklandı. Sansür yasasının ardılı, ardılı olarak etki ajanlığı yasa teklifinin iki defa meclise sunulup geri çekilmesi ve siber güvenlik yasasının yürürlüğe girmesi gazeteciler üzerinde suç düzenlemeleriyle gözdağı vermeye çalışılmaktadır. Biz gazeteciler, toplumsal muhalefetin haber olma hakkını, gazetecilerin de haber verme hakkını sokakta savunuyorduk, savunduk. Bu savunmayı sadece mesleğimizin kurallarına uyarak yapmaya çalıştık. Ama her yıl olduğu gibi bu yılda en doğal hakkı içlerine sindiremeyenler vardı. En az elli altı gazeteci fiziksel saldırıya uğradı. Ee, en az doksan gazeteci sözlü olarak tehdit edildi. doksan haber erişimi, e, doksan haber içeriğine erişim engellendi. E, otuz dört haber içeriği hem erişim engellendi hem de tamamen silinmesine karar verildi. üç basın kurumuna yönelik saldırı düzenlendi. üç basın kurumu hedef gösterildi. RTÜK tarafından alınan kararlar da basın yayın kuruluşlarına elli dokuz ayrı idari para cezası çıktı ve toplamda yaklaşık seksen yedi milyon T L idari para cezası kesildi. Sözcü televizyonunun ekranları on gün süreyle karartılmasına karar verildi. Kana-, kanalın lisansı iptal tehdidiyle karşı karşıya. Açık Radyo'nun karasal yayın lisansı RTÜK tarafından resmi olarak iptal edildi. otuz yıla yakındır faaliyet gösteren radyo yayınına son verdi. Bu yılki raporumuzda işsizlik, güvencesizlik ve ekonomik belirsizlik altında mesleği icra etmeye çalışan basın çalışanlarının yaşadığı yoksulluğun boyutlarını hem yetkili hem yetkisiz işyerlerimizde üyeleriyle iki ayrı anket yaparak inceledik. Anket sonuçlarımıza göre gazetecilerin yarısı kendini yoksul hissediyor. Gazetecilerin neredeyse tamamı bugünkü alım güçlerinin geçen yıla göre düştüğünü ifade ediyor. Gazetecilerin çoğunluğu ek iş yapmıyor ancak fırsatını bulsa ek iş yapmaya hazır olduğunu belirtiyor.
Yetkili işyerlerimizde de, yetkisiz olduğumuz işyerlerinde de üyelerimiz e, işsiz kalmaktan endişe ediyor. Her ay kredi kartı borcunun tamamını ödeyebilenlerin sayısı toplamın üçte biri bile değil. Ve belki de en önemlisi gazetecilerin büyük çoğunluğu mesleği bırakmaya hazır. Raporumuzun e, ancak özetinin özeti bile gazetecilerin yaşadıklarını tam olarak anlatmaya yetmiyor aslında. Gazeteciler hem hayatta kalmaya, aileleriyle birlikte en azından e, ref, asgari refah seviyesinde yaşamaya çalışırken bir yandan haber yapmaya, haberlerini yaparken polisle, savcıyla, hakimle, soğuk adliye duvarları ile ondan da daha soğuk olan cezaevi parmaklıkları ile karşı karşıya gelmemeye çalışıyor. Türkiye Gazeteciler Sendikası olarak bizlerin de tüm amacı gazetecilerin, üyelerimizin bu mücadelesine destek olmak. Onların haber yapma haklarını korurken toplumun da haber alma hakkını savunabilmek. Basın ve ifade özgürlüğünün daha iyi günlerinin geleceğine inancımız tam. O yüzden e, geldiğinde göreceğiz ki gazetecisi özgür olan bir toplumun seçilmiş milletvekili de, seçilmiş belediye başkanları da, avukatı da, sendikacısı da, emeklisi de, öğrencisi de daha özgür olacak. Çünkü biliyoruz ki toplumda hak ve özgürlüklerin tam olarak yaşanabilmesinin yolu basın ve ifade özgürlüğünün tam olarak yaşanabilmesinden geçiyor. Bu vesileyle bir kez daha ifade etmekte fayda var ki gazetecilerin örgütlenmekten, dayanışmaktan, dayanışmayı güçlendirmekten başka çareleri yok. Bu karanlık tabloyu ancak sendikalara, sendikalaşarak aşabiliriz e, ve aydınlatabiliriz. E, teşekkür ediyorum. E, bu yılki basın özgürlüğü raporumuz e, kitap haline de getirdik. E, kitaptaki resme dikkatinizi çekmek istiyorum. E, aslında Türkiye'de medyanın, gazetecilerin e, halini anlatan en iyi fotoğraflardan birisi. Hem güvencesizliğin, e, hem kötü koşullarda çalışmanın resmi aslında bu. E, hepiniz biliyorsunuz bu resim e, Yozgat'ta bir mitingde çekildi. Mitingi takip eden gazetecilerin hali aslında memleketin hali gibi. E, teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sorularınız varsa eğer e, avukatımız da e, yanımızda, e, o da bu sorulara yanıt vermek için hazırız.
Eksik kalan bir şey var mı?
Saraçhane raporumuzu da kısaca aktaralım isterseniz.
Evet.
Siz aktarır mısınız?
Buyurun. Yok, buyurun.
Aslında Türkiye'de basın özgürlüğünün e, bir özeti niteliğinde olacak ama on dokuz Mart e, bir Nisan sürecinde e, sadece e, bu süreçte yaşananlar aslında Tabii baştan başlayayım. Ee, sadece on dokuz Mart bir Nisan sürecinde yaşananlar aslında Türkiye'deki basın özgürlüğünün bir e, özeti niteliğinde, basına yapılan müdahalelerin bir özeti niteliğinde. Ee, çok kısaca bahsetmek gerekirse bu süreçte öncelikle interneti kısıtladılar. kırk iki saat süreyle e, bant daraltma uygulandı. E, bu e, şekilde e, haber alma ve verme hakkı engellenmiş oldu. En az e, on üç gazeteci polis tarafından şiddete maruz kaldı. on dört gazeteci hakkında gözaltı kararı alındı, yedi gazeteci ise tutuklandı. E, bu süreçte RTÜK tarafından, RTÜK Başkanı tarafından canlı yayınlara müdahale edildi ve e, üst sınırdan ceza uygulandı. Toplamda e, dört kuruma yaklaşık yirmi bir milyon T L'yi bulan e, idari para cezaları uygulandı ve e, toplamda on altı kez yayın durdurma ve on gün süreyle e, ekran karartma kararı verildi. E, B B C muhabiri Mark Lowen sınır dışı edildi ve bu süreçte gazetecilerin ve haber sitelerinin sosyal medya hesaplarına erişim engeli getirildi.
Bu aslında yaklaşık yirmi günlük e, süreçte yaşadığımız tablo, bir yıllık e, evet, bir yıllık yaşadığımız tablonun yirmi günlük yansıması.
Özeti. Evet.
Aslında bütün bir yıl boyunca böyle bir e, yaşam sürüyoruz. E, raporumuzda e, cezaevinde olan meslektaşlarımızın üç tanesinin mektubu da var. E, onu da raporun içerisinde bulacaksınız. E, bir tane mektubumuz daha olacaktı. E, Erzincan'da cezaevinde yatan meslektaşımız Öznur Değer mektup gönderdi sendikamıza raporda yayınlanması için. E, ancak cezaevi e, yönetimi e, mektubun dışarı çıkmasını uygun bulmadığı için raporumuza e, koyamadık. E, bu tarz cezaevindeki meslektaşlarımız da bu tarz baskılarla da e, karşı karşıya kalıyorlar. Bunun da altını çizmek isteriz.
Yazışmak isteyenler için mektup adresleri de var. Cezaevindeki meslektaşlarım.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Ceren Hoca'nın makalesi. Ceren Hoca.